Kim iyi, kim kötü? Neye göre iyi, neye göre kötü? Şimdi bu hadisi şerifte bir genelleme yapmış Peygamberimiz Aleyhisselam. Şimdi size okuyacağım bu hadis-i şerif çok can alıcı. Öyle yok. Yani bir toplum, bir cemiyet insan için ne der? Bir beklenti insan için ne düşünür? Yaşadığı çevrede insan neye göre, hangi kriterlere göre yaşamalı, ne yapmalı? Bu hadis-i şerif, şimdi okuyacağım bu hadis-i şerif çok açık ve bariz bir şekilde bize bunu söyleyecek. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam İbn Mes'ud radıyallahu teala anhu rivayet etmiş. Oradan gelmiş bize. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu teala anhu bize söylemiş. Ne demiş Peygamberimiz Aleyhisselam? Ne buyurmuş? Ya. Komşun seni iyi diye överse sen iyisin. Kötü diye yererse sen kötüsün. Allah Allah. Komşun. Bizim komşu katiyen iyi demez diyorsan yandın. Ne diyorlar? Şap gibi mi? İşte hadis-i şerif. Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz üsve-i hasene, her şeyimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam söylemiş. Komşun seni iyi diye överse, elma bahçen var, erik bahçen var. Tarla komşun, ev komşun. Bir gün kapısını çalmadın. Cenazesi oldu gitmedin. Hasta oldu geçmiş olsun demedin. Düğün yaptı tebrik etmedin. Torunu oldu gözün aydın demedin. He? Zorda zahmette oldu Allah kolaylık versin demedin. Komşu hocam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, komşun seni iyi diye överse sen iyisin. Yani iyilik görmüş. Durduk yerde kimse kimseyi övmez. Durduk yerde kimse kimseye de yermez ve sövmez. Yermez ve sövmez.
Oy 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 oy. Komşun seni iyi diye överse sen iyisin, kötü diye yererse sen... Ama hocam bizim komşumuzla alakalı bir sıkıntımız var, sorunumuz var. Bu sorun sebebiyle komşum bizim için iyi demez. Ama sen de bir komşusun, onu da ilgilendiriyor bu durum. Sen de onun için iyi demelisin diyecek misin bakalım, değil mi? Yani bu sadece beni ilgilendiren bir konu değil ki. Onu da ilgilendiren bir konu. Ben ona komşuysam o da bana komşu. O zaman hepimiz birbirimize kötü diyelim. <laughs> Cehenneme gidelim. Yok yok. İyilik yapalım. İyi olalım. İyiliklerle, huzurlarla, saadetlerle, mutluluklarla birbirimize ikram edelim. Birbirimizi gözetelim. Sevgili canlarım, yani şunu anlamaya çalışıyorum kendi kendime. Anlatmaya çalışmıyorum. Cennete kim girecek? Bir, peygamberimiz, iki, peygamberlerin tamamı. Üç, evliyalar, evliyaların tamamı. Dört, şehitler, şehitlerin tamamı. Sadıklar, sıddıklar, salihler, onların tamamı. Ben de gireceğim diyen inşallah Allah dualarınızı kabul eylesin. Peki Allahu Teala Celle Celaluhu cennetine seni neden alsın? Nedenini Allah bilir. Amenna ve saddakna. Ama bakın hocam, sohbetlerimizde bütün bir efendim sohbet boyunca haftalarca hep anlattık. Allahu Teala Celle Celaluhu rızasına paha biçmemiş. Rızasına bahane arıyor.